Defterlere çıkarayım mı?
Ben çıkartayım, gel.
Gel. Bir resim, bir de şiirlerimden gönder bu kitaba basılmış. Böyle filizlerden bulursunuz. Filiz veririm ya. Hangi şiir hangi sayfada olduğunu bir de sürek yazarım. Süreklerde çok güzel tarih atarım. Neden yorgun düştüm 80 yaşında dedim. Eller bana, ben ellere benzemem. Oturdum düşündüm kendi başıma, dağlar bana, ben dağlara benzemem. Hele neler gördüm 89 yaşında. Bu Konya'nın toprağında, taşında, taşlar bana, ben taşlara benzemem. Gücüm yetse satın alsam cenneti, cennet bana, ben cennete benzemem. Saygılarımla olsun. <laughs> Kutlu doğuma yazdım. Eşeğe şiir yazdım. <laughs> Kış yarı olmadan bozuldu başım, algana boyandı vay benim leşim. Nazır hekim olmuş Hikmet kardeşim, ne yazık halına sarı eşeğin. Saksıya diktiğin güller kurumuş. Meğer bu dünyanın sonu buymuş. O şahin gözlere baktım uyumuş. Sözünde durmadın gittin güzelim. Biraz. Bunlar benim hayatım. Bunları çok severim. Ben bunlarsız ölürsem ne yaparım bilmem. Ben bunları çok severim. De yoksulluk, okuyamadım. Köyümde de okul yoktu. Ondan sonra okul yapıldı. Benim yaşım müsait değildi okula gitmeye. 51'den beri gurbet gezerim. Elimde kalemim durmaz yazarım. Kalmadı dünyada benim nazarım. Göç ettim ahirete, gör zalim gurbet.
74 yılda binlerce şiir yazdım ama artık hafızam onları hatırlayamıyorum. Artık yaşlandım. Onlar çünkü daha güzelini bilir. Bizden yaşlıya. Şiiri yazarken şunu düşünerim ki bunu okuyan insan acaba benim bu şiirimle bir şey alır mı? Ona ben yardımcı olabilir miyim? Bunu düşünerek halka hizmet, hakka hizmet gibi bu şiirimle belki bir örnek alır, belki bir kendine gelir diye. Hani